Bir kot pantolonun fiyatı ne kadar olmalı ya da bir elbisenin? Peki ya bir çift ayakkabıya ne kadar ödenmeli? Her tüketicinin bir ürün satın alırken ödemeyi göze aldığı bir üst fiyat sınırı var. Ancak bu sınır indirimler söz konusu olmadığı sürece geçerli. Zira bir ürünün fiyatı indirildiğinde müşterinin parayı gözden çıkarıp o ürünü alması kolaylaşıyor. Peki bu süre içerisinde tüketicinin beyninde neler oluyor? Tüketicinin davranış ve kararları nelerden etkileniyor? Almanya'nın Bonn kentinde biyotıp alanında faaliyet gösteren Life and Brain şirketinin Nörolojik Algı ve Görüntüleme adlı araştırma bölümü, Bonn Üniversitesi ile ortaklaşa yürüttüğü çalışmalarla bu sorulara yanıt arıyor. Bölümün yöneticisi Bernd Weber çalışmalarını şu sözlerle anlatıyor.
Neuromarketing versucht, das Warum hinter den Konsumentenentscheidungen besser zu verstehen. Warum reagieren Menschen auf bestimmte Marketingstrategien, wie zum Beispiel Rabatte oder bestimmte Preisauszeichnungen?
Nöropazarlama tüketici kararlarını yönlendiren nedenleri anlamaya çalışıyor. Müşteri neden indirime ve fiyatın göze çarpacak şekilde ürünün üzerinde yer alması gibi bir takım pazarlama tekniklerine tepki veriyor.
Warum reagieren Menschen auf bestimmte Werbedesigns und auf andere nicht? Neuromarketing liefert das Zeichen.
Neden özellikle bazı reklamlar insanın ilgisini çekiyor?
Warum reagieren Menschen auf bestimmte Werbedesigns und auf andere nicht?
Nöropazarlama işte bu neden sorusuna yanıt arıyor.
Neuromarketing liefert das Zeichen. Warum reagieren Menschen auf bestimmte Werbedesigns und auf andere nicht?
Böylelikle beynimizdeki dengeyi daha iyi anlayabiliyoruz. Satın alma isteğinin karşısında kayba uğrama duygusu öne çıkıyor.
Neuromarketing liefert das Neues, das Warum quasi dazu. Damit können wir quasi diese Balance in unserem Gehirn besser verstehen, dass es halt auf der einen Seite quasi dieses Wollen gibt und auf der anderen Seite natürlich auch immer einen Verlust, weil man Geld dafür aufwenden muss.
Çünkü satın alınan her şey için para harcanıyor.
Nöropazarlama daha çok Amerikalıların öncülüğüyle oluşmuş yeni bir pazarlama stratejisi. Amerikalı nörolog Reed Montague bundan 5 yıl önce Amerika'da Coca-Cola'nın neden Pepsi Cola'dan daha fazla tercih edildiğini araştıran bir deney yaptı. Bernd Weber bu deney sırasında gözleri bağlanan deneklerin her iki kolayı da tattığını, Pepsi'nin tadını daha çok beğendiklerini söylüyor.
Sobald sie wussten, dass das eine Cola ist und das andere Pepsi, schmeckt ihnen die Cola auf einmal besser. Und das fand man halt auch im Gehirn.
Birinin Pepsi, diğerinin Coca-Cola olduğunu anladıklarında ise birdenbire Coca-Cola'nın tadını daha çok sevdiler.
Das ist also Bereiche, die dann auch im Gehirn, das sind also Bereiche, die dann
Bunu beyinde de gördük. Bir markayla duygusal bağ kurulup olumlu duygular oluştuğunda beyindeki kimi bölümlerin harekete geçtiğini gözlemledik.
im Gehirn, das sind also Bereiche, die dann mit positiven Empfindungen zusammenhängen, halt durch dieses Markenwissen quasi stärker aktiviert wurden.
İşte bu deney nöro pazarlamayı ortaya çıkardı. Almanya'daki Life and Brain şirketi 2004 yılından bu yana insan beyninde satın alma güdüsünü oluşturan tepkimeleri izliyor. Bunun için nörologlarla çalışıyor. Nörologlar araştırmalarında bir tarama cihazı yani tomograf kullanıyor. Bu cihaz satın alma kararı oluşurken beyinde meydana gelen kan akışındaki değişiklikleri tespit edebiliyor. Deneyler şöyle yürüyor. Genelde üniversite öğrencileri arasından seçilen deneklere video gözlükleri yardımıyla üzerinde fiyatlarının da yer aldığı çeşitli ürünler gösteriliyor. Doktor Bernd Weber, deneklerin yarısından fazlasının indirimli ürünlere tepki verdiğini belirtiyor.
Was man da fand, ist, dass einmal eine Region, die Rabatten stärker aktiviert war, wenn die Probanden Rabatte gesehen haben.
Denekler indirimleri gördüğünde beyinde bir merkezin aktive olduğunu gördük. Denek ödüllendirildiği duygusuna kapılınca, yani bir ürün üzerinde uygun bir fiyat gördüğünde beyindeki bu merkez harekete geçiyor.
Dass man schon einen guten Deal macht, wenn man dieses Produkt kauft, den Preis. Auf der anderen Seite war, wenn die Probanden Rabatte gesehen haben, dass man schon
Diğer yandan kişinin kendi kontrolünde olan alanlarda göze çarpan bir değişiklik gözlemledik.
Auf der anderen Seite fand man so eine Regulierung in Bereichen, die mit von eigenen Verhaltens zusammenhängen.
Yani insanlar kendi davranışlarını çok da sorgulamıyor.
Man hinterfragt sein eigenes Verhalten nicht mehr so sehr.
Özetleyecek olursak bir ürünü satın alma kararı her zaman mantıklı gerekçelerle verilmiyor. Bonnlu araştırmacıların deneylerinden çıkan sonuç böyle. Araştırmacılar işlek bir alışveriş caddesinde yaptıkları çorap deneyinde de benzer sonuçlara ulaştı. Bu deney için cadde üstünde yer alan bir dükkanın yan yana duran iki tezgahına çoraplar yerleştirildi. Tezgahların ilkinde 3 çift çorap 15 euroya satıldı ve paketin üzerinde de indirimde ibaresi yer aldı. Diğer tezgahta ise her çift çoraba 3 euroluk fiyat etiketi takıldı. İkinci tezgahtaki çoraplar daha ucuz olmasına karşın indirimli fiyatın cazibesine kapılan müşterinin birinci tezgahtaki üçlü çorap paketini satın alma eğiliminde olduğu görüldü. Pazarlama uzmanı Werner Fuchs ise bu bulguların yeni olmadığını kaydediyor ve beyindeki satın alma merkezi ile ilgili iddiaların çoğunlukla varsayıma dayandığını belirtiyor.
Deutsche Welle stüdyolarında hazırlanan Bilim Teknik programı burada sona eriyor.